Evet, yeni bir yarışma. <laughs> Herkes değişik hareketler yapıyor. Evet. Evet, sessiz oluyoruz. Yarışmamız başladı. İçinde K harfi olan bir besin söyleyin.
Kalem.
Besin. Yiyecek. K harfi olsun.
Kek. Kebap.
Kek. Evet. İçinde Ü harfi olan bir meyve.
Üzüm.
Üzüm. İçinde İ harfi olan bir içecek. İ. Ü harfi olan içecek. İçinde Ü harfi olan bir süt. Süt. İçinde A harfi olan bir içecek. A harfi olan bir içecek. Sütten yapılıyor. Hatta yoğurttan yapılıyor. Yoğurttan ne yapılıyor? Yoğurdu suyla karıştırınca ne oluyor?
Ayran.
Ayran. Evet, içinde F harfi olan F bir yiyecek.
Fındık.
Fındık. İçinde B harfi olan bir meyve. B.
Balkabağı.
Balkabağı. İçinde A harfi olan bir içecek.
Ayran.
Ayran. İçinde S harfi olan bir şehir. Şehir ismi.
Sivas.
Sivas. İçinde E harfi olan bir ülke. Ne dediğini anlaşılmıyor ki. Niye bağırıyorsunuz ki? İçinde E harfi olan bir ülke. Bağırmayın arkadaşlar. Sakin olun. Bağırınca öne geçmiyorsunuz. Evet. E harfi olan bir ülke. Ülke. E harfi içinde olacak. Baş harfi olmasına gerek yok.
Türkiye.
Türkiye tabii ki. Sonunda E var. Evet. İçinde O harfi olan bir hayvan ismi. İ harfi olan o hayvan ismi.
Sinek.
Sinek. Bal veren bir hayvan.
Arı.
Arı. İçinde L harfi olan bir eşya.
Lamba. Lamba.
Evet, çok az farkla. B harfi olan, içinde B harfi olan bir kız ismi.
Pelin.
Berra. Pelin olmuyor. O P var. İçinde Z harfi olan bir erkek ismi. Bizim sınıfta var hatta, gözlüklü.
Özgür.
Özgür. Z harfi var. Evet. Bir sıfat söyleyin. Bugün işte.
Kırmızı araba.
Kırmızı. Evet.
Ünlem. İçinde ünlem bulunan bir cümle.
Muz, portakal.
<laughs> Ünlem bulunan bir O soru işareti oluyor.
Çantamı getirir misin?
Ünlem bulunan.
Yangın çıktı.
Evet, çok güzel. Son okuduğumuz kitabın adı.
İzmir. İzmir. Bizim sınıf İzmir'de. Bizim sınıf İzmir'de. Öğretmenim bu Konya dedi, ben
Evet. Evet. Çok bağırdı zaten. Parmağını gözüme sokuyordu az kalsın. Az geri çıkalım. Yavru vatan neresidir? Kıbrıs. Yavru vatan. İçinde İ harfi olan bir şehir.
İzmir.
İzmir. İçinde İ harfi olan bir erkek ismi.
İrem.
İrem olmuyor. Erkek ismi İ.
Öğretmenim şey.
Sus. Arka taraf kopya verme. İsmail olabilirdi mesela. Evet. İçinde S harfi olan bir renk.
Sarı.
Sarı. İçinde M harfi.
Mavi.
İçinde M harfi olan bir yiyecek.
Maymun. Muz.
Muz. Evet, muz.
Aynı anda.
Ne alakası var? Geç. Evet. İçinde K harfi olan bir eşya. K.
Kask.
Kask. Evet, motor kaskı. Evet. Soruyorum. İçinde E harfi olan bir kız ismi.
Emine. Emine.
Emine. İçinde L harfi olan bir meyve.
Limon.
İçinde G harfi olan G. G harfi olan bir erkek ismi.
Özgür.
Özgür. İçinde S harfi olan bir kız ismi.
Sevde.
Sevde mi?
Seda. Seda. Sevde. Seda.
Sevde de varmış ama tamam, Sevde'yi kabul ediyoruz kız ismi olarak. Evet, sessiz oluyoruz. Düzenli olarak her hafta yaptığımız bir şey.
Tırnaklarımızı kesmek.
Evet. Düzenli olarak her gün yaptığımız bir şey.
Banyo.
Her gün.
Banyo.
Her gün banyo.
Saçlarımızı taramak.
Saçlarımızı taramak. Evet. Bir sihirli kelime.
Özür dilerim.
Aynı anda. Geri geri geri. Çok bağırıyorsun. Yağız 2 oldum bağırmada. Çok bağırmayı sevmiyorum ben. Evet. 2 hafta kaç gündür?
7, 14, 14.
14. 7, 14. Çok bağırıyorsun Miraç. Bu kadar bağırma. Evet. 3 ay kaç gündür?
98.
90 gün. 3 ay 90 gün. Evet. 3 yıl kaç mevsimdir?
404.
3 yıl.
4, 12.
12. 1 yıl 4 mevsim, 3 yıl 12 mevsim. Yarı final oldu. Evet, yarı finaldeyiz. Geliyoruz sona doğru.
Yapay bir ses kaynağı.
Lamba. Lamba.
Radyo. Lamba olur mu? Ses kaynağı diyorum. Sen ışık kaynağı söylüyorsun. Evet. Söylüyorum. Doğal bir ses.
Güneş.
Doğal bir ses kaynağı.
İnsan.
İnsan. Seni etkisiz hale getirdi Efe. Coşacaksın. Finale kalmışsın. Coşacaksın. Etkisiz hale getirmesine izin verme seni. Evet, bir tık geri gidiyoruz. Bir tık geri gidiyoruz. Soruyorum. Türkiye'de kaç şehir var?
81.
81. Bravo. Zeynep sana da bravo. Evet, oradan birer tane çikolata alın. Şurada çikolata var. Evet, alkışlıyoruz arkadaşlarımızı ve kapatıyoruz.